Arkadaşlar herkese selamünaleyküm. Bugün yine sudak avına geldik. Değerli Eyüp abim. Attık öyle bekliyorduk, sohbet ediyorduk. Bir tane çaparıyla yapıştırdı hemen. Aman abi aman dikkat, eline bir bez falan alsaydın. Hey ya, bir balık aldı kaçıracak ya. <laughs>
O biraz zor işte.
Eyüp abim çaparıyla aldı maşallah. Rast gelsin abim.
Eyvallah.
Burada İsmail abimiz var. İsmail Tümer yandan yandan. <laughs> Sana da rast gelsin. Abi şöyle güneşin şeyine, heh, tamam. Güzel bir boy. Eline sağlık abim. Siftah senden, bereket Allah'tan olsun.
Eline sağlık.
Bakalım ilerleyen saatlerde Allah izin verirse abi onun içindekileri boşaltak. Ya da kenara çekek, şeye koy, poşete koyak. Haydi bakayım rast gelsin. Kaldır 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 yavruyu.
Aa.
Kral. Bir kaçtı, iki kaçtı, sonra geldi.
Abi bu sefer de beyaza gelmiş.
Valla beyaza mı gelmiş?
Evet.
Arkadaşlar çaparıyla avımız devam ediyor. Eyüp abim bir tane daha aldı.
Hayvanın dili dışarı çıktı.
Evet, mercan gibi aynı.
Aynen.
<laughs> Valla balık erken başladı bugün. Normalde şöyle 10'dan 11'den sonra gelmeye başlıyordu. Maşallah abi.
Boy süper.
Boy güzel. Çaparıyla avlanıyoruz her zamanki gibi. İşler iyi. Hadi bakalım. Rast gelsin abi. Bereketli olsun.
Teşekkür ederim abi.
Sar baba sar. Gelir gelir. Eyüp abim aldı yine. Sar baba sar sar. Allah be.
İçinden yakalanmıştı ama.
Al ya.
İçinden yakalanmıştı ama.
He, yokmuş. Yokmuş öyleymiş. <laughs>
İçinden yakalanmıştı abi.
İyi hadi bakalım hadi.
Sıfırdan geri başladım ha.
Hadi rast gelsin.
Eyvallah, sağ olasın.
Dostlar avımız devam ediyor. İsmail abi bakıyor. Eyüp abi yakalıyor.
7 mi oldu, 8 mi oldu? Sayamadım.
Çapariler güzel iş yapıyor maşallah.
Sedat Ortaç'ın çapayları.
Aynen öyle Sedat kardeşimin çaparileri.
Eline sağlık Sedat kardeşim.
Bereketli olsun. Buzluğumuzda da biraz var ama tabi altlarda.
Var bir 9-10 tane balığımız var.
Var var maşallah.
Boylar da süper.
Bereketli olsun. Heye maşallah maşallah. Evet arkadaşlar <laughs> İsmail abi şeytanın bacağını kırdı. Az önce laf ettik.
Eline sağlık İsmail abi.
Şimdi yakaladı. Hadi bakayım hadi bakayım. Allah. He, onu da kaçır kaçır. Kaçır kaçır onu da kaçır gitsin kaçır.
Yok, yaş elle tutmuyor, o yüzden kaydı. Kuru elle tutunca hemen alıyorum.
İyi hadi rast gelsin abi, bereketli olsun. Hadi bakayım. Videoya devam. Ne kadar hızlı çekiyorsun hemen ya. Bırak 2 dakika videoyu açak. Maşallah. Güzel boyut, güzel boyut.
Evet.
Arkadaşlar çapari ile sudak avımıza devam ediyoruz.
Çok güzel bir boy. Sedat kardeşimin çapayları
Gerçekten geldiği zaman çok güzel sudak geliyor. <clears throat> Ay, maşallah maşallah. Kelle bu güzel, bu güzel.
paket olmuş.
Paket olmuş paket.
Eyüp abim ellerine sağlık.
Şu boya bak. Diline sağlık abi.
Şu an rekor sende ha yani adetli olarak götüreyim.
Kaç oldu? 8 mi oldu? 9 mu oldu?
Vallahi bilmiyorum, sayamıyor artık yani. Atıp atıp çekin. <laughs> Atıp atıp çekin. <laughs> Hadi bakayım rast gelsin.
Eyvallah abim benim.
Ulan bir tane sayaç koy.
He, sayaç koyak.
Sayaç kal.
Evet arkadaşlar.
Numaraya mı geldi?
İsmail abi şeytanın ikinci bacağını kırdı.
Aha.
Ama bu sefer büyük ha.
Ben hep diyorum İsmail'e gitme bana gel diye.
He. <laughs>
Fotoğraf bastıran yok.
İsmail abi dubaraya mı aldın onu?
Ya gördün mü? İyi maşallah, iyi maşallah. Dur bir de
Yok dubaraya ben
Yok valla duvara
Ha.
dubara takayım.
üstü duvara kattım ya.
usta dubara vardı. He. Çaparın üstüne dubara takmıştı. Ona geldi.
İsmail'e gitme.
Dur reis bir de şöyle bir resmini al. Getir o yavruyu Eyüp abi. Eyüp abim bugün şov yapıyor. Ben de Eyüp abimi çekiyorum. Tabii biz de yakaladık canım yani. Allah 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 Allah.
Maşallah.
Astı balığı, astı astı. Yeter asma yeter.
Alıp takayım ya.
Bak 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 kuyruğundan, kıçından, poposundan.
İdam etme.
Paket paket.
Eyvallah.
Balık paket.
Paketlemiş vallahi.
Eline dikkat et.
Arkadaşlar avımızı çaparıyla yapıyoruz. Tekrar tekrar söylüyorum. Vay. Güzel balık be. Yakışıklı ya.
Aynen.
Lezzetli ya.
Aynen abim. Rast gelsin abim.
<laughs> Sağ ol. Ellerine sağlık abim benim.
Diline sağlık abim.
Böyle buzluğumuza kadar gidelim şöyle.
Full full bura full.
Vallahi buzluk full dolu. Altta üstte.
Full full. Alt üst full. Kaç bir 17-18 parçamız var maşallah.
Var var. Evet maşallah var.
Var. Buna da şükür.
Çok şükür. Çok şükür.
Biraz seyrek ama buna da şükür.
He, çok şükür. Haydi rast gelsin sana.
Teşekkür ederim abim.
Kiloluk ha.
Kiloluk mu geliyor?
Ben sarayım, sen ipten çek.
Kiloya yakındır ya.
İpten al ipten.
Babuş mu? Oo, yavrum benim.
Sarmıyor bak hele sarmıyor.
Yavrum benim. Gel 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 gel. Heh, kiloya yakın, kiloya yakın. İyi güzel maşallah. Oo.
Çaparının büyüklüğü işte bak özelliği.
Evet. Avlar çapar ile.
Nasıl yapıyor Eyüp hocam? Şöyle şöyle nasıl?
He, kolunu katıyor.
<laughs> Onu ben beceremem. <laughs> Dur.
<laughs>
Şöyle miydi? Ha.
He, böyle yapıyor evet. He, maşallah. Bereketli olsun abi, ellerine sağlık.
Değil mi? Eyvallah.
Tarıma da şap yapmış.
Tüm dostlara selam olsun.
<laughs> Aleykümselam, eyvallah eyvallah. Rast gelsin.
Tarıma.
Bizim buzluk orada, bizim buzluk.
İsmail'in balığını çaldım.
<laughs>
Dedim ya İsmail'e gelme bana gel, İsmail'e gelme bana gel.
Hayır.
<laughs> İsmail'e gelme bana gel.
Sağ. Bak şey atarım ha.
Avımız güzel geçiyor vallahi ya. Sohbet, muhabbet, keyif. Seyrek çalışsa da iyi arkadaşlar.
Ya ben hiç şey değilim.
Hiç jig kullanmadık. Çaparıyla alıyoruz. İsmail abi biraz isyankar.
Bak hele o balık kafayı bulur ha.
İsmail Bey isyankar biraz İsmail Bey. Bugün zayıf geçiyor İsmail Bey'in avı.
İsmail'e gelme bana gel, İsmail'e gelme bana gel.
Heh, dua ediyorlar zaten. Bak gördün mü kardeş, belli.
Dua değil beddua diyorlar.
Bir de senin oltanın ucunda örümcek ağı var. Rızkını kesiyor.
He ya.
Onu
Hadi bakayım rast gelsin. Allah Ali dayım, ben seni videoya almaya başladım. İsmail abi şunu sar hele abi.
Hocam.
Fantezi mi yapıyorsun? Vallahi öyle, ne yapayım ya.
Hocam şunu bir sar da ben çekeyim dur.
Video çekiyoruz.
Makine
Sami abi yok mu?
Balık alıyoruz.
zayıf ya Berat.
Kim?
Bırak dayı, bırak sen bana bırak,
Sami abi.
İleride soldaydı o.
sen bana bırak, sen bana bırak.
Tırın oralarda bir yerlerde.
Sen çık dayı oradan.
He tamam hocam.
Yavaş sararsan çekemem dayı bunu.
He. Tümer Tümer İsmail Sargozcu el koydu. Oo, balıklar büyüdü ha, boyutları. Allah Allah. Allah Allah. <clears throat> Bu da Ali dayımın nevalesi.
Tut böyle.
Gırtlağına yapış, gırtlağına, eline şey yapmaz. Heh. Şöyle ya, şöyle yavruya bakak.
Tam yutmuş ya.
He, yutmuş, iyi iyi, kurtuluşu yok. Rast gelsin dayım benim. Kopardın mı? Ha, ağzında dubara var.
Yok. Dubara var ya. O dubara takılık demek ki.
He. <laughs> Ağzında dubara var.
<laughs> Öyle mi? Baba. Dubara takılık duvarıya. Oo.
Bak hele ya yavru ya.
Lokum gibi dubara dur.
He ya. Hadi rast gelsin dayım.
Sağ ol baba darısına. Bak bir tane daha düştü ha bunlar.
Sağ ol. He, dubaracı bunlar zaten ya.
Bak bak.
Baksana ya.
İki dubara.
İki dubara.
Biz de gözünden aldık.
Geldi gene. Ha.
Gelir gelir, gelmez olur mu ya?
Bize gelmiyor.
Gelir gelir. Sana da gelir.
Eline sağlık reis.
Sağ ol kardeş.
Rast gelsin abim.
Sağ ol kardeş.
Eyvallah abim benim.
Of.
Gel adamım gel.
Çok güzel.
Eline sağlık reis.
Kim abi o?
Sağ ol ciğerim, sağ ol. Teşekkür ederim.
Ayım abi oltamı.
Seni kimse video çekmedi. Yok abi, ben işim yok videoyla.
Niye? Ha çekiyor ya. Allah Allah. Ha çekmiyorum, kapatıyorum.
Sen videoya çekiyordun.
<laughs> Kardeş sen ne yapıyorsun?
He, balık yakalıyorum.
Niye ki?
Bakacağım işte, bakıyorum nasıl bir şeydir.
Sen dişçi misin?
Eyvallah.
He. Bak hele bir reis.
Güzel güzel balık. Çık lan.
Aa, bademciğini söküyor reis ya. Niye ki?
Reis bu karıncalar ne ya?
Ney?
Bu karıncalar ne?
Hep sen çağırmışsın. Ah.
Ben mi çağırmışım?
Al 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 bunu al. Anca sökersin dişini.
Abo her